Bugünkü derdimiz nedir şu beyin denen organ? Senelerdir Sinan Canan gezip gezip beyin anlatıyor. Sizde de muhtemelen sizlerle de oradan tanışıyoruz genel olarak. Bu adam niye böyle kendini kaybetmiş şekilde beyin anlatıyor? Neden bu kadar önemli bu organ? Valla karaciğer de çok önemli. Ben fizyoloji derslerinde böyle 1,5-2 saat karaciğeri uzun uzun anlatıyoruz. Dalak da hiç önemsiz bir organ değil. Bağırsaklarımız zaten ne desek boş. Hepsi hepsi çok önemli. Beyin de böyle tek başına da bir organ değil biliyorsunuz. Dışarıda böyle zıplayarak gezen bir beyin şimdiye kadar kimse görmedi herhalde. Bu vücut olmadan beyin de tek başına pek bir işe yaramıyor ama beyni bizim için özel yapan bir şey var. Bugün aslında biraz onu masaya yatıralım istiyorum. Mesela bir insan karaciğer nakli ya da kalp nakli geçirebiliyor biliyorsunuz. Ama o nakillerden sonra ya da vücudunun bir yeri kesilip uzaklaştırıldıktan sonra kişinin benliğinde, kişiliğinde, belleğinde çok büyük bir değişim olmuyor. Ama bazen beynine şöyle minnacık bir hasar geliyor. Bir ne bileyim tümör çıkıyor, bir kanlanma sorunu oluyor, bir damar tıkanıklığı oluyor. Kişinin hemen hemen bütün her şeyi değişebiliyor. Hafızasını yitirebiliyor, kim olduğunu hatırlayamayabiliyor, konuştuğu dili unutabiliyor. Birçok değişiklik yaşanabiliyor ve bunlar hep genellikle beyin dediğimiz o garip organın başına bir şey geldiği zaman oluyor. Biz de diyoruz ki dolayısıyla insanı insan yapan bir şey arıyorsak bedende, onu bulmak için en güzel adreslerimizden bir tanesi beyin. Dolayısıyla burada olduğunuza göre açık beyinle, beyinle, insanla yakından ilgilisiniz hepiniz. Ve özellikle de hani bu beyin konusu artık biraz harcı alem oldu. Herkes biraz beynimizle ilgili böyle temel bilimleri, temel bilgileri almaya çok da meraklı. Bugün aslında öyle çok detaylı, ayrıntılı, teknik bir şeyler konuşmayacağız sizle. En basit sorudan başlayalım. Acaba beyin ne işe yarar? Şimdi bu soru günlük hayatta pek bilmiyorum soruluyor mu ama yani mesela ne bileyim kaslarımız ne işe yarıyor desek hani hareket etmek falan hemen bir cevap veririz. İşte midemiz ne işe yarıyor? Gıdaları sindirmek için falan diyebiliriz doğrudan. Peki beyin ne işe yarar deyince mesela bir anket yapsak işte düşünüyor, hareket ettiriyor, karar veriyor, hayal kuruyor, rüya görüyor, algılıyor. Bir sürü şey söyleyebiliriz. Böyle tek bir işe indirgemek oldukça zor gibi gözüküyor beynin işini. Ama ben tanımlardan önce hepimize, ekran başındaki siz sevgili konuklarımız da dahil olmak üzere bir soru sorayım. Tabiatta acaba hangi tür canlıların beyni var, hangi tür canlıların beyni yok? Var mı buradan fikri olan?
Hareket eden varlıkların, hareket eden canlıların beyni vardır. Yani yer değiştiren.
Bak dersine çalışmış bir konuğumuz var hemen burada.
Evet.
Hareket, ama şimdi bak böyle deyince açıkçası bazıları bozuluyor.
Yer değiştiren. Hı hı.
Bitkiler de hareket ediyor, yavaş hareket ediyor diye niye onları kale almıyoruz falan.
Evet. Hı hı.
Yer değiştiren daha doğru değil mi?
Evet.
Yer değiştirebilen bir de böyle çok hücreden oluşan büyük canlıların hepsinde bir beyin var. Beyin ya da beyine benzer bir şey var. Şimdi beyin Etraftaki dünyadan haberdar olmamızı sağlayan duyu organlarının aldığı verileri işliyor. Onlardan bir anlam çıkarıyor ama sonuç olarak bir şey yapmamızı sağlaması lazım. Yani ortaya bir hareket koymamızı sağlamalı. Bu nedenle bir beyne ihtiyacımız var. Mesela ağrı duyusu dediğimiz şey bizim maalesef muzdarip olduğumuz bir şey. Beyni olmayan canlıların bildiğimiz kadarıyla ağrı diye bir sıkıntısı yok. Yani bir ağacın mesela dalını kırdığımızda belki kendince bir feryat ediyordur, belki kendince bir şeyler hissediyordur ama bizim bildiğimiz ağrı duyusu denen şeyin olabilmesi için merkezi bir işlem birimi lazım. Ki ağrı duyusu bu arada çok önemli. Bir yerimiz ağrımasa, yani ağrı duyumuz olmasa hayatımızı sürdürmemiz imkansız hale geliyor. Rahatsızlıktan kaçamıyoruz ya da bizi daha iyi hissettirecek bir şeylere doğru hareket edemiyoruz. O yüzden bazen şikayet ettiğimiz o ağrı duyusu çok çok önemli. Demek ki beyin aslında bir hareket kontrol sistemi. Yani yer değiştirebilen canlıların hareketlerini ihtiyaçlarına göre gerçekleştirebilmelerini sağlayan bir sistem. Peki şöyle desek doğru olur mu? Beyin varsa hareket var, hareket varsa beyin var. Güzel. Peki şunu da ilave etsek olur mu? Bir beyin ne kadar karmaşık ve kompleksse, ne kadar böyle girift bir şeyse yönettiği hareketler de o kadar karmaşık olmalı, değil mi? Peki kimdedir sizce en komplike beyin? Hani hava atmak gibi <laughs> olmasın ama, değil mi? Canlılar aleminde hiç fena değiliz. Neredeyse vücuduna göre en büyük beyne sahip canlılardan bir tanesi biziz. Dolayısıyla madem konumuz insanı anlamak, madem konumuz insanın bizzat ne olduğunu araştırmak, o yüzden bu beyin denen organa bugün biraz daha yakından bakacağız. Bugünkü muhabbet planımın içinde çok önemli bir bölüm daha var. O da ya işte bütün hayvanlar aleminde herkeste beyin var da bizdekinin farkı ne? Bizi insan yapan farklar nereden geliyor? Eminim bu konuda çok böyle merak ettiğiniz şeyler de var. Bakalım onlar, bu arada aklında bir soru uyanan var mı şu anda? Ya geldik beyinde konuşacağız, şunu sormazsam karnım ağrır falan diye.
Merhabalar hocam.
Merhaba.
Ben Sidar Atikboğa.
Bir daha alayım ismini.
Sidar Atikboğa.
Sidar. Hoş geldin Sidar. Merhaba.
Hoş buldum hocam. Benim bir sorum olacaktı.
Tabii ki.
Bitkiler hareket etmediği için beyin de olmasına gerek yok dediniz.
Evet.
Ben de pek hareket etmeyi sevmiyorum.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel.
Mutfaktan salona giderken bile bazen epey bir üşeniyorum. Ben de mi bitkiyim?
Evet. Oğlum Metehan Bey şu anda izliyorsa, bak yalnız değilsin Metehan'cığım. Sidar da senin gibi çok hareket etmeyi sevmiyormuş. Şimdi valla sen o mikrofonu aldın ağzına götürdün ya, o kadar hareket bile valla bir beyine ihtiyaç duyuyor. Hiçbir bitki senin yaptığın o hareketi yapamıyor. Ama tembellik de aynı zamanda beyni olan canlıların bir şiarı. Onu da öyle çok hani nasıl diyelim kötü bir şey olarak düşünmemek lazım. İlerleyen bölümlerde aslında buna benzer konuları biraz ele alacağız. Bazen öyle sürekli hareket etmektense hiçbir şey yapmayıp bir durup Bu cihazın başka hareket planları yapmasına izin verecek bir sükuneti sağlamak da gerekli olabilir. Çok uzun süredir olmuyorsa eğer mutfaktan <laughs> bilmem nereye gidememe durumu bazen lazım. O yüzden bitkilerden yine çok çok ileri düzey hareketli olduğumuzu, sadece sabah uyanıp yataktan kalkmanın bile başlı başına beyin gerektiren bir iş olduğunu hatırlatalım. Ama benzetme <laughs> güzeldi. Çok teşekkür ediyorum Sidar'cığım. Var mı başka aklına bir şey takılan birileri? Evet, tekrar senden alalım.
Merhabalar hocam tekrardan.
Merhaba, merhaba Ersin.
Ben arkadaşlarımla beyin hakkında konuşuyorum ve bazı arkadaşlarım beynin tamamını kullanmadığımızı söylüyor.
Ha.
Ben de onlar adına sormak istiyorum. Beynimizin tamamını kullanmıyor muyuz? Tamamını kullanırsak uçar mıyız? Bu rivayet doğru mu?
Şimdi bu efsaneyi niye çok seviyoruz biliyor musunuz? Şimdi mesela beynin %10'unu kullanıyoruz, işte bilmem ne bir şey olsa da %15'ini kullansak süper oluruz gibi şeyler var ya. Bunlar bizim şuradan hoşumuza gidiyor. Ya abi %10'u çalışıyor, bak durum bu. Bir %15-20 olsa ben neler yapacağım, sen daha beni gör. O gizli potansiyele bayılıyoruz hepimiz. Ama şunu açık ve netlikle söyleyeyim, bu güzel sorunun da açtığı yoldan. Bir bilgisayarı çalıştırdığınızda bilgisayarın her yerine elektrik gider, bilgisayarın her yeri çalışır. Ha, müzik dinliyorsanız hoparlörden ses gelir. Efendim oyun oynuyorsanız ekranda bir takım hareketli karakterler daha çok enerji yakmaya başlar falan ama bilgisayarın her yeri her an çalışır. Beynimiz de böyle. Uykudayken de uyanıkken de hiç fark etmez. Devamlı online olduğunuz sürece, hayatta olduğunuz sürece bu sistem %100 çalışıyor. Ama her an her yeri tam kapasite çalışmıyor. Ha, bir bilgisayarın her yeri çalışıyor da biz bilgisayarın bütün potansiyelini kullanabiliyor muyuz acaba? Yani bazımız bizi Mars'a götürüp getirecek cep telefonları ya da bilgisayarlarla sadece ya selfie çekiyoruz ya oyun oynuyoruz mesela, değil mi? Biraz böyle kullanıyoruz. Potansiyelini çok kullanabiliyor muyuz? Bak o büyük bir soru işareti işte, onu bilemiyorum. Ben temelde bunun geliştirilebileceğini biliyorum ve bu beyinle ilgili temel bilgilere sahip olup onun üzerine konuşmanın hepimize çok fayda sağlayacağını da görmüşlüğüm var.